Sokak köpeklerine ilişkin paylaşımı nedeniyle tepki çeken sanatçı Yıldız Tilbe, bir televizyon programında kendisinin kişilik haklarına rahatsızlık iddiasıyla sunucular Seren Serengil, Bircan Bali ve Arto hakkında konuşmama kararı aldırdı. Sunucular bir ay boyunca Tilbe hakkında konuşurlarsa hapis cezasına çarptırılacaklar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sanatçı Yıldız Tilbe, on iki Mart'ta sosyal medya hesabından sokak köpekleri ilgili paylaşımlarda bulunmuş, paylaşımlarında köpek gruplarına bulundukları bölgenin halkı tarafından yaşamlarına son verilsin demişti. Hayvan haklarını koruyan kurumlar, Yıldız Tilbe hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunurken, Tilbe de kendisine hakaret edildiğini iddia ederek aralarında ünlülerin de bulunduğu yirmi altı kişi on bir kurum hakkında şikayette bulunmuştu. Yıldız Tilbe, kendisi üzerinden gündem oluşturduklarını, konuyu köpürttüklerini ve kendisine, cahil kadın, akıl sağlığı bozuk, sen geber, şeklinde söylemlerde bulunduklarını iddia ederek sunucular Seren Serengil, Bircan Bali ve Arto hakkında korunma talebinde bulundu. Talebi değerlendiren mahkeme, davalılar Seren Serengil, Bircan Bali ve Arto'nun bir ay süreyle Yıldız Tilbe'ye yönelik aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz ve davranışlarda bulunmamalarına ve iletişim araçlarıyla rahatsız etmemelerine hükmetti. Mahkeme ayrıca, üç sunucunun karara uymaması halinde üç günden on güne kadar zorlama hapis uygulanmasına karar verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.